Din sosyolojisinin doğuşu ve gelişimi. Din sosyolojisi, din, toplum ilişkilerini çeşitli açılardan inceleyen yirminci yüzyılda kurulmuş bir sosyoloji alt dalıdır. Din sosyolojisi kavramını ilk defa Emile Durkheim bin sekiz yüz doksan dokuz yılında kullanmıştır. Din sosyolojisi, din ile toplum arasında gelişen ilişkileri ve bu ilişkilerden doğan sonuçları ele almaktadır. Din sosyolojisinde hedef toplumu incelemek olmakla birlikte üzerinde durulan ana konu toplumun dinsel ilgi, bağlılık ve yönelimlerinin toplumsal düzeydeki karşılıklarıdır. Burada göz ardı edilmemesi gereken asıl unsur, din sosyolojisinin esas inceleme alanının dinin değil, onun toplumsal görünümleri olduğudur. Dolayısıyla onun dini, tıpkı teolojide olduğu gibi inanç gerekleri çerçevesinde ele alması beklenemez. yirminci yüzyılın başlarında sistematik din sosyolojisinin de kurucusu olan Weber, din sosyolojisinin görevinin dinin özünü, doğasını, kaynağını veya dini değerlerin doğru veya yanlışını araştırmak olmayıp, din ile sosyal kurumlar arasındaki karşılıklı etkileşimi, dini inançtan kaynağını alan sosyal davranışların incelenmesi olduğunu söylemiştir. Ona göre din sosyolojisi, dinin mahiyetiyle toplumsal davranışının belirli bir şeklinin etkisinde ve şartlarında incelenmelidir. Weber bu görüşü ile kendinden önceki düşünürlerden ayrılmaktadır. Çünkü onlar çoklukla din duygusunun kaynağı ve doğası üzerinde teoriler geliştirmişlerdir. Din sosyolojisinin konumu, insan bilimleriyle din bilimlerini birbirine bağlayan köprüde aranmalıdır. Başka bir deyişle din sosyolojisinin bir yandan toplumu incelemesi, diğer yandan dinin incelenmesine dayalı iki kanatlı durumu, onu sosyal bilimler ile ilahiyat, teoloji bilimleri arasında bulunmasını zorunlu kılmaktadır. Esasen din sosyolojisinin konuları hayatın neredeyse tüm alanlarını içerir. Burada bütün konuların dökümünü yapmak söz konusu değildir. Sadece genel bir perspektif oluşturabilmek amacıyla bazı konuları şöyle sıralayabiliriz. Dinin toplumla bağlantı noktaları ve dinin toplum hayatındaki rolü ve işlevleri. Dinin veya dini grupların ortaya çıktığı toplumsal şartlar, bunlarla din veya dini olgular arasındaki ilişkiler. Dini hayat ve grupların çeşitli şekillere bürünmelerinde toplumsal güçlerin oynadıkları roller. Toplumun tabakalaşması, hareketliliği ve farklılaşmasının, yani yaş, cinsiyet, eğitim, servet, sosyal statü ve prestije göre bölünmesinin din üzerinde veya herhangi bir grubun dine duyduğu ilgi üzerindeki etkileri, sosyal grupların birleşip bütünleşmesi veya parçalanıp bölünmesi ve dağılmasında dinin rolü, Morfolojik faktörlerin, yani sosyal hayatın maddi dayanaklarının dini hayat, inançlar, düşünceler, davranışlar, gruplar ve cemaatler üzerindeki etkileri, sosyal yapı ve değişimlerin dinle ilişkileri, toplumun din üzerindeki etkileri ile dinin sosyal görevi, işlevi ve sosyokültürel hayat üzerindeki etkileri, dini grupların doğuşu, gelişmesi ve çöküşü, dini grupların boyutları, amaçları, yöntemleri ve başka gruplarla olan ilişkileri, dini cemaatin yapısı, teşkilatı ve dini otorite tipleri. Bütün bunlar din sosyolojisinin toplum hayatı içerisinde dinin bizzat kendisine özgü yapısı ve yaşantısı ile ilgili özel konulardır. Din ve toplum ilişkileri bağlamında dinin iktisat, siyaset, sanat, ahlak, hukuk, devletle olan ilişkileri göz önüne serilmektedir.